Hepinize selam arkadaşlar. Bugün arkadaşlar videoyu çekiyorum çekiyorum ama bir yerlere gidiyor, videoyu çekemiyorum artık. Arkadaşlar bakın buraya ben böyle düzenledim arkadaşlar. Size düzenleyecektim, hokus pokus yaptım. Ama arkadaşlar yani telefon bir yerlere girdi. Özür dilerim yani. Ben size tek tek çıkartıp çıkartıp göstereyim. Ay. Arkadaşlar o kadar özür dilerim ki. Çok sert çıkartılıyor. Çok özür dilerim arkadaşlar. Şu an ağlayasım geldi yani. Çok özür diliyorum. Ondan da özür dilerim. Bakın yine dedim Elisam daha dediğinizi duyar gibiyim. Ama ne yapalım işte, hatalar yapabiliriz. Ama çok hata yapıyorum. Neyse. Şöyle. Bildiğiniz tişörtler çıkıp böyle karaktere giydiriliyor. Şöyle. Arkadaşlar sonra bunu böyle karakteri giydirip çıkartıyorsunuz. Bunlar da küçük karakterler oluyor hani. Çok World oynayanlar diyorum. Küçük bebekler oluyor ya, kumdaklı olmayanlardan. Ve işte onlara göre kıyafetler böyle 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 çıkıp takılıyor. Bunun çantası yumurta şeklinde. Şöyle. Şöyle. Hadi artık bu karakterlerimiz gelsin bana. Oy. Hiç kıyafetim yok ya. Çırılçıplak yaşıyorum. Bir kıyafet alayım. La la la. Ne gelsem. A kıyafet bölümünde köpeğin ne işi var? Zavallıcık galiba sokaktan girdi. Neyse ben kendime tişört bakayım. Şöyle bir tişört. Sonra şöyle bir pantolon. Aha, göbek açık takımı. Göbek açık takımı çok severim. Ama şu an kış geldiği için başka bir şeyler almam lazım. Kışlık da yok ki, bu da hep çocuk bedenlerine göre var. Neyse şöyle bir şey alayım ben de. Kalın kalın tüylü tüylü. Ve çıkayım. Ay pati böyle kış için şöyle bunları da alayım çıkayım. Güle güle. Bir daha. Ay ben de geldim ya, arkadaşım burası harika demişti. Ama bizim oralarda yaz ve yastık bir şeyler alayım.
Bir tek ben kaldım. Ben biz buralarda da yaz. O yüzden ben de böyle etek alayım. Üst kalmamış bana. Arkadaşlar bu karakterimize üst kalmadı. Ona da şöyle bir takım verelim. Of ya. Ben de böyle etekli üst giyecektim. Of ben de gideyim o zaman. Ay ben de şu köpeği sahipleneyim bari. Ay ayakkabı almayı unuttum. Ay ben de ayakkabı almayı unutmuşum. Sen de bir gelen kız değil misin? Evet. Ayakkabı almayı unutmuşsun. Şöyle spor ayakkabı vereyim. Sporlarda yaz dedi ya terlik kalmamış. Tamam. Ben de bir de bebeğime şöyle bir ayıcık alayım belki sever diye. Kendime de ayakkabı unutuyordum az kalsın. Uyumlu olan bir ayakkabı kalmış mı arkadaşlar? Arkadaşlar uyumlu olan bir ayakkabı kalmış mı? Yorumlara yazın. Ya da ben bu ayıcığı almayacağım. Ben şunu uyumlu gibi gösterdim. Pantolonumla uyumlu diye elbiselerimle uyumlu olması gerek yok. Arkadaşlar umarım yapmış olduğum videoyu beğenmişsinizdir. Kısa da olsa da yani bir şeyler yapabildik. Bazen ben size başka videoda göstereyim dedim ama merak etmeyin diye yatak odasından bir videonun içine ekliyorum. İşte arkadaşlar burası da yaptığımız yatak odası. Karakterler çıkıyor, takılıyor. Karakterimiz tepede geçiyor. Ne yapıyorsun tavanda? Gel bakalım. Aa beşiğimiz nerede? Beşiğimiz. Beşiğimiz, bebeğimiz. Oo, nereye gittiler? Alt kattalardır. Neyse arkadaşlar. Onlar alt kattalardır. Evet onlar alt kattaydı evet. Şöyle makyaj malzemelerimiz, rujumuz. Gördüğünüz gibi hepsi çıkıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Hepsini çok seviyorum. Bay bay. Tokalat karakterler. Hadi size bay bay yapayım bakayım. Görüşürüz arkadaşlar. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Ha ben de diyeceğim, kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Bütün karakterlerin hepsi diyor. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Kahve içer misin?
Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlar annem bir şey konuştu.
Şşş, anne videodayım. Arkadaşlar özür dilerim ya, annem benim videoda olduğumu unutmuş da özür dilerim yani, çok az konuştu. Evet arkadaşlar, ben de diyeyim bakayım sokak karakteri hepsini mi bileceksiniz? Hepsini çok seviyorum. Bay bay. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.